Yavrularım, dünürümün evine geldim, bağ evine, Gömelek'te. Orada da bak, elleri dert görmesin kebap yapıyorlar. Tokat kebabını görüyorsunuz mu? Oh misler gibi, kuyruksuz da olmaz. Şuna bak, kuyrukları koyacaksın ki şuradan şöyle şöyle aksın aksın, lopur lopur da yiyen. <laughs> Kuyruğu çok seviyorum yavrum. Şimdi de Allah'ım elleri dert görmesin, kebap yapıyorlar. Ben de geldim, üstüne geldim. Şimdi ben de yardım edeceğim. Allah'ım herkese de mutluluk versin. Herkese güzel günler göstersin. Cümle din kardeşlerime ömür boyu yüzlerini güldürsün yavrum. Hepinizi öpüyorum. Bak nerede olduğumu, ben nereye gidersem size söylüyorum. Sebzelerimizi şişlere dizdik gördüğünüz gibi. Bu Tokat'ı esası neresinde bu kebap yavrum? Esas Tokat'ın kebabı. Tokat'tan başka yerin değil. Gerçi Sivaslılar kebap bizim diyorlar ama yok desin dursunlar. Bak bir tarafımda Sivas'tan mı? Bizim Tokat'ımızın doğma, büyüme bu kebap bizim Tokat'ımızın yavrularım. Şimdi şişlere dizdim. Aha şimdi böyle. Ha. Ha, oh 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 gördünüz mü bir yavruları? Vallahi keşke olsanız da, aha bak bir sürü. Gelin de yavrum beraber yiyen. Hadi yavrularım bekliyorum hepinizi, tamam mı? Oh dur yine devam eder. Devam edeyim yine şu kuyruğa ne diyorsun yavrum kuyruğa? Kebap kuyruksuz olur mu? Şuna bak be. Kuyruk bu. Oh misler gibi yatıyor patlıcanın üstünde. Oh oh oh. Oh. Böyle böyle diziyorum. Az emek olmazsa yemek de olmuyor. Az sıcağına da karşılaşacağım melek kuzularım benim. Yorulacağım da ama sonunda ne olacak? Misler gibi yiyeceksiniz. Aha bak ha. Oh. Yavrularım gördüğünüz gibi kebabımız lokum gibi oldu. Bir bakın şu patlıcanlara bakın. Bak görüyorsunuz mu şu patlıcanlardaki patatesler kızardı. Şimdi şuraya şöyle şöyle getireyim. Piştikçe patlıcan yumuşuyor, patates yumuşuyor. Aşağı inmesin diye, yere dökülmesin diye. Bak patlıcanın şu uç şeyi var ya, çöplü yeri. Onu taktım mı bunları koruyor yavrum. Şimdi bak bunu böyle güzel güzel aha indiriyorum. Tertipli tertipli. Böyle baştan sağma değil ha. Domatesini, sarımsağını da şöyle koyak yavrularım. Kebap Tokat'ta yenir, kebap Tokat'ta yenir. Şu biberlerin, Tokat'ımızın yerli biberleri, şu domateslerin güzelliğini görüyorsunuz mu? Cenab-ı Allah'ım bütün olmayan Müslüman din kardeşlerime de nasip etsin, önlerinde bulunsun yavrularım. Vallahi önce olmayanlara dua ediyorum. Allah'ım hepimizin karnını rahatlıkla, sağlıklıkla doyurmayı nasip etsin. Gördünüz mü? Sonuna da geldik. Hepinize de afiyet olsun. Yapın siz de yiyin yavrularım. Yine öpüldünüz Müfide teyzenizden. Hadi bakayım şimdi. Allah'a emanet olun yavrularım benim.